Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Yahya. Happy birthday to you. Cha cha cha!
Her şeyi çok seviyorum.
Elif'e bir umut. Umutla evlenirse inşallah hayat içinde bir umut olur.
Doğum günün kutlu olsun. Melek seni çok seviyor.
Mehmet abi, Bahar abla seni çok seviyor.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Aslı, Cem'le evlenir misin? Aa!
Güven, happy birthday to you. Gülce, Aydın, love you so much.
お誕生日おめでとう、ムサベル。あーおめでとう。ブラボー。ムサベル、誕生日おめでとう。
Murat, Gizem, love you so much.
Muzaffar, happy birthday to you.
Buket, İbrahim loves you so much.
Borys, wszystkiego najlepszego!
Baha,
Mehmet really loves you.
Hi Unisa, will you marry Engin? Emrullah, Burcu loves you so
much. Hilal, happy birthday to you.
East Dennis love you so much.
Melike Berkay loves you so much.
Zeki Gizem loves you so much.
Sibel, Mehmet loves you so much.
Songül, will you marry Utku?
Neslihan, happy birthday. Sefa loves you so much.
Oh, Latifa. Harun love you so much.
Elif, Cenk love you so much.
Sheila, Ali, love you so much.
Yay, Japan. Nazlı, Olcay'la evlenir misin?
Burcu doğum günün kutlu olsun. Selahattin seni çok seviyor.
Burcu, sen Selahattin'in ömrüsün.
Bahar, sen Mehmet'in yaşam kaynağısın.
Songül, Utku ile evlenir misin? Nilay, Ömer seni çok seviyor.
Latife, Harun seni çok seviyor.
Evlenir misin?
Seda iyi ki doğdun. Cem seni çok seviyor.
Melike Berkay seni çok seviyor.
Aslı Cem'le evlenir misin?
Ömer ve Dilek.
Çok mutlu olun inşallah.
Ömer ve Dilek. Hep mutlu olun inşallah.
Aslı Cem'le evlenir misin?
Yusuf, Özlem sana çok aşık.
Yahya, Demet'le evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Yusuf, bu kız seni gerçekten çok seviyor.
Deli aşıklar çok mutlu olun.
Neslihan iyi ki doğdun. Sefa seni çok seviyor.
Bu hayat mutlu mutlu olmayı hak eden insanların hayatı ne demekse.
It's rain. Olur öyle. Kullanırsınız.
Fatma Cevat'la evlenir misin?
Kerem, kalk ve Zeynep'i yanağından öp.
Onur sana on puan, bir de şampuan. Ayşegül seni çok seviyor.
Zeynep şimdi kalk ve Zafer'i yanağından öp. O seni çok seviyor.
Emine, Koray seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun. Hakan sen Elif'in her şeyisin.
Nice mutlu senelere Ayşegül. İyi ki doğdun.
Bu Hasan. Bu da Sercan. Bunlar birbirini çok seviyor. Hakan, Elif seninle nefes alıyor.
Murat, Gizem seni çok seviyor.
Deniz ve Emin size on puan bir de şampuan. Berna, Berna neredesin? Aa buradaymış.
Caner sen bizim her şeyimizsin. Caner sen bizim her şeyimizsin.
Baran, Tuğçe seni sevmiyor. Desem yalan olur, çok seviyor.
Sadık sen bizim her şeyimizsin. Sadık sen bizim her şeyimizsin.
Elif Umut'la evlenir misin?
Yasemin bu çocuk sana deli gibi aşık.
Cengiz, Begüm hep mutlu ol inşallah. Amin.
Arzu nice mutlu yıllara. Başak aşka başka bakar. Bu muzaffer başa prenses tacı takar.
Kemal şimdi kalk ve Neslihan'ı yanağından öp, olur mu?
Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Kübra'yı oğlumuz Arda'yı istiyoruz. Verdim gitti.
Oley yine bak.
Hikmet, Hikmet, Hikmet. Sen var ya sen.
Ayşegül Yusuf'la evlenir misin?
Seviyorum ki bilmeyen varsa bilsin. Sevgilimi o kadar çok seviyorum ki.
İyi ki doğdun Bahadır Arzu seni çok seviyor.
Efendim Levent seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun Sedef.
Sümeyra abla doğum günün kutlu olsun.
Merve, Efe'nin kadını olur musun?
O kadar çok seviyorum ki duymayan varsa duysun.